Kumsal kar yağıyor. Baksana. Görünüyor mu? Kar yağıyor kızım. Araba geliyor, kenara geç. Araba geliyor. <laughs> Ay Kumsal. Araba gelirken yolda yürümememiz lazım. Biliyorsun değil mi Kumsal? Kenarda yürümemiz gerekiyor. Evet.
Bir şey yapıyor.
Ama ağzını açma, soğuk. Bakayım bir. Ağzını açma, soğuk annem, kapat. Kapat atkınla.
Sen bir şey yaparsan.
Kumsal kapatır mısın ağzını? Soğuk. Kapat, açma sakın. Sen eldivenlerini bakayım bir sana. Eldivenlerini de taktın, atkını taktın, şapkanı giydin, kar botunu giydin. Ve dışarıya çıkmaya hazırız. Kumsal koşuyor şu an. Kaçtım, geliyorum, yetişiyorum sana. <laughs> Evet. Bakalım kim önce gidecek? Kim hızlı gidiyor bakalım. <laughs>
Market burada değil mi?
Market burada değil, biraz uzakta. Efendim. Kumsal bana bakar mısın? Ağzını kapatır mısın? Bak burnu kızardı bile. Ağzını kapat. Bak burnun kızardı.
Signore del tempo viaggia in uno spazio virtuale, equilibrando ciò che vale.
Açma. Tamam mı? Efendim.
Dal caldo al freddo, le quattro stagioni, sole, pioggia, gelo, neve, tornado, monzone.
Soğuk annem. Hava çok soğuk. Hava buz gibi. Yolda yürümemen gerekiyor. Araba geliyor. Yolda asla yürümemen gerekiyor. Ne olursa.
Il venire diventa notte, l'alba annuncia giorni.
Bak. Ay ödüm koptu. Asla yolda yürümemen gerekiyor. Tamam mı? Her zaman kenarda, kaldırımda yürüyeceksin. Çocuklar yolun ortasında yürümez değil mi Kumsal? Eldivenini neden çıkardın? Yoruldun mu? <laughs> Eldivenle ne alakası var bunun kızım? Yere düştü. Kumsal birazdan soyunacak. Montunu da çıkarır, atkısını da çıkarır, şapkasını da çıkarır. Kumsal böyle işte.
Anne, istersen bir şey yapayım.
Efendim. Ne oldu?
Markete gidelim mi?
Gidiyoruz anneciğim. Hı hı. Kumsal düşersin anneciğim. Tehlikeli hareketler yapıyorsun. Ne oldu? Baksana burayı kar tutmuş. Kumsal sence kar çok yağar mı? Bak ama dokunma. Hayır pis, bak pis, hayır. Daha yağmamış ki. Şu an pisliğe dokunuyorsun. Daha çok yağmamış. Çok yağınca dışarıya çıkıp kar topu oynayacağız hep birlikte, değil mi?
Evet.
Evet.
Bak burada da kar var.
Evet. Birazcık tutmuş. Ama çok az değil mi Kumsal?
Anne bak. Böyle değil.
Evet.
Evet.
Evet, hadi hadi hemen hızlı hızlı markete gidelim. Hadi anneciğim.
Anne bak. Elimi dedi.
Mila neden çıkardın?
Anne bir tane elimi dedi. Bakayım. Ayım bana. Buraya gelip hayatım.
Kumsal daha o kadar çok yok ki. Çok yağınca oynayacağız, tamam mı?
Anne indi.
Çıkacağız dışarıya.
İndi.
Daha o kadar çok yok. Bak bak nasıl taktı ya. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Kumsal hadi gidelim anneciğim.
Anne hadi sen.
Ama daha çok kar tutmamış ki. Kumsal avucunu doldurdu. Ağzına sakın koyma. Hayır. Sakın. Şu an yenilebilecek değil. Durumda değil şu an. Hayır.
Anne çok güzel. Say
Yenilmez şu an o. Hadi gidelim markete, tamam mı? Hadi. Hadi anneciğim. Kumsal noodle bölümüne geldik. Hangisini istiyor aldın? Kahverengi olanını mı? Başka? Bir tane de sarı. Tamam. Yeter. Çünkü zaten sağlıklı değil onlar anneciğim.
Başta istemiyorum.
Hayır yeter anneciğim. Hadi gidiyoruz.
Baştayım.
Kumsal arabaya bindi. Ay sıkıştık Kumsal. <laughs> Gidiyoruz.
Anne başlarsan iyi olur.
Neyi?
Başlarsan iyi olur.
Kumsal'ı şimdi uçuracağım. 1, 2, 3. Kumsal'ı uçurdum. Gidiyor. Kaza yaptı.
Anne.
<laughs>
Anne bir daha çek.
Bir daha mı uçurayım?
Evet.
Tamam, 1, 2, 3. Kumsal'ı uçuruyorum. Uçuyor.
Anne bir daha. Bir daha.
Ah, kaza yaptık. <laughs> Çarptık oraya.
<laughs> Anne bir daha ya.
Bir daha mı? 1, 2, tamam, 2, 3.
Son. Anne.
Uçuyor. <laughs> Yeter ama kızarlar bize. Oraya çarpıyoruz. Bize kızarlar.
Anne. Anne.
Hı.
Diş var. Çocuğu var. Diş var.
Evet, sana süt alayım mı? Nerede sütler?
Hayır, hayır, hayır.
Süt istemiyor musun?
Beni indirsene.
Aa bak süt burada.
Anne.
Basma onlara Kumsal.
Anne, anne. Beni indirsene.
Bak sütler burada.
Ah, ah. İndir. İndir beni. Seni istiyorum.
İn hadi in.
Seni istiyorum.
Dur indireyim seni, dur.